Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz. İki impostor Allah. Among Us oynuyoruz. Hmm, bakalım yapabilecek miyiz? Kazanabilecek miyiz? Bu videoyu sizden üç like bekliyorum. Abone olup ben bildirimleri açmayı unutmayın. Hocam benim nerede görevim var? Sen misin lan impostor? Bakalım. Öleceğiz mi? Ölemeyeceğiz mi? Tamam, elektrik görevi. Aa, bu en kolay. Allah'tan. <laughs> Allah'tan elektrik görevi bir taneymiş derken ondan bir tane daha yaptırıyor Allah'ım. Şu, şuna Among Us'ta şu şeye sinir oluyorum. Hani bir kere bir görev yaptınız, bir tane daha varmış, onu da yaptırıyor yani. Ona sinir oluyorum Among Us'ta. Ama ne yapacak bir şey yok. Oyun <laughs> görevleri yapmazsak bitmiyor yani. Bitmiyor. Bitmiyor. Şimdi oyumu ben şu şeye vermek istiyorum. Maviliye. Bakalım ki kim impostor? Impostor kimse en de sonunda ortaya çıkacaktır. Bana vermediniz inşallah. Evet, tamam, kimse bana vermemiş. Şu şuradaki çocuk gitti yeşilli, aynen. Kafasına bir de çiçek konmuş ama bu değildi. Bu değil değil mi? Aynen, iki impostorumuz hala. Hala. Bu mu lan? Bu asker mi? Farklı bir görevmiş. Aa dur. Şurada bir görevim varmış. Bu ne lan? Oo! Ben görev yapıyorum. Gidin siz ne yapıyorsunuz? Elmas mı? Elmas koymuşlar, benimle alakası yok. Ha tamam, yaptılar. Açtılar işi. Imposter şu an bizimle eğleniyor. Bir kameralara bir göz atacağım. Biri buralarda geziniyor. İki kişi hatta. Burada benim görevim var mı? Yok. Burada var mı hocam? Burada da yok. Şunlarda varmış. Şuralarda da oluyor görev. Yok. Asker. Ne haber asker? Bu askerin burada görevi var. Hemen bu görevimizi de yapalım.
Onun katil olduğunu anlamıştım bak. Onun impostor olduğunu anlamıştım. Biri benim cesedimi buldu. Öldük ya. Kediye verin oyu, kediye. Kediye verin oyu. Oyu, oyunuzu, oyunuzu, oyunuzu kediye verin. Kediye verin ne olur. Kedi, kedili kız imposter. Of ya. Gittik. Ölmeyi ummuyordum bakın. Kediye niye vermiyorsunuz? Şimdi bittiniz siz. Öleceğiniz oğlum bir impostor. Ne? <laughs> Baksanıza ne oldu. Onu kullanınca ne oluyor ki? Neyse bari kalan görevlerimizi yapak. <laughs> En azından görev yapabiliyoruz. Boş boş yani gezinmeyeceğiz öyle etrafta. Benim ceset buradan gitmiş. Ve victory olduk. Level altı olduk. Exit falan neden öyle yaptı bilmiyorum ama. Level altı olduk. Şimdi yeni bir şeye gideceğiz. sekiz kişi varmış burada. Bak buraya da gidemedik. Şöyle hocam, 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 hocam. Selamünaleyküm millet. Parti mi var yoksa? Mm, mm, mm. Ve bir şey diyeceğim, burada çok hızlıyız. Wait, wait. Bam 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 bam. Ba ba bam. Gene olamadık, şu işe bak ya. Allah'tan bir imposter var. Diğerini de iki kişiydi. Şimdi bakalım görevlerimiz nerede? Buralarda görev görev yok. Şuraya da bakalım. Yok artık ama.
Karakter, evet bu. Grota canını tak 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 da da tak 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 tak. Oy! <laughs> Bittiniz oğlum siz. Imposter geldi lan. Allah'ım. <laughs> Bittiniz siz. Ama imposter geldiğinde bana sürekli oyun sürekli iki dakikada bitiyor. Hop. Eyvahlar olsun. <laughs> Gördü lan. Gördü. Gördü ya. Gördü. Ne yapacağım şimdi, söyleyecek diğerlerine. Diğerlerine söyleyecek. O. Diğerlerine söyleyecek şimdi buradan. No. Ben değilim. Ya of, no. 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 No, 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 no. Ya iki dakikadan da olmaz ki ya. Aha. Olmadı da zaten. <laughs> Beni gören çocuk sadece vermiştir. Geri kalan vermedi. <laughs> Ama o çocuk benim impostor olduğumu öğrendi. Şimdi ne yapacağız? Her yeri kapattık. Okey. Elektrikleri kapattık. Mükemmel.
<laughs> Bir kişi daha gittik gençler. <laughs> Bu çocuk hala benden bu arada şüpheleniyor. Bu çocuğu attırmam lazım. <laughs> Çünkü bu çocuk benim olduğumu öğrendi. <laughs> Yazıyorlar. Bu çocuk kesin gene bana verdi, belli o. <laughs> Son anda girdim bu arada ben de. Son anda. Son anda. <laughs> No. Allah'ım. Imposter oldum. İnşallah kaybetmem. Ne? Nasıl? Nasıl olur böyle bir şey? He tamam, gitmemişim. Bak bak peşimde. Görev yapıyormuş gibi yapacağım. Şüphelenmesinler. Kameralardan bakıyormuş gibi yapalım. Görev falan yapıyormuş gibi yapacağız. Kapat oğlum elektrikleri lan. Açtılar. Beni takip edersin demek ya. Al bakayım bunu.
Benden şüphelenen çocuk da gitti. <laughs> Bu çocuk benden şüpheleniyordu. Yani görmüştü de zaten. No. No. Imposter diyor. Hayır, no. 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 Hayır. Hayır değilim. No, hayır. Hayır diyorum, hayır. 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 Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Senin ananı. Senin ananı sikeyim ya. Of! Sizi ben sikeyim sizi ya. Ulan şu oyunda ilk defa impos impostor olmuştum. Onu da har harcadı bu mal. Mal ya. Bak bu mal yaptı bak. Mal seni. Yazamıyor muyum? Ver lan, yazacağım lan. Ne lan onun ismi? Hadi bir daha yaz. Of ya. İmposterlığımı harcadı. Şu anda ilk defa impostor olmuştum. Bu nasıl bir görev böyle? Yaptım. Da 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 da. Dun, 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 dun.
Den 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 den. Surprise. Hadi bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Imposter kim? Tam bir malsınız. Bana niye veriyorsunuz oyu? Ben miyim? Yemin ediyorum mallar ya. Beni niye oyluyorsunuz? Gördünüz mü? Hadi gördüğünüzde tamam atın diyeceğim de değilim. Vallahi billahi de sinir oldum size ha. Böyle bir gıcıklık yok ya. Sanki bir daha oldu. Hadi gördüler tamam. Görmeden nasıl yapıyorsunuz? Uuu, görevlere koş. Yap şu görevi. Pardon hocam. Bu görev de okey. Selam. <laughs> Den den. Kesin ha bu. Kesin ha bu. Kesin bu. Beni attınız zaten. Keşke verebilsem ya.
Gene atamadınız. Bir şeyi beceremiyorsunuz he. Bana niye verdiler oylarını? Onu bile anlamış değilim ya. Sanki benim. Hadi şu şuydu deseler. Hadi şunu yapalım bakalım. Okey. Ana. Vaa. Başka nerede görevim var? Görev, görev, görev. Görev arıyorum. Başka yerde görevim yok mu? Burada, burada da yok. Burada da yok. E burada da yok. Başka bir tura geçeceğim. Bekleyemem. Başka tur. Sok beni. Sokacağım. Selamünaleyküm. Ben geldim. Tip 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 bap bap bidi bap bap. Yüzümdeki şu şeyi de çıkaracağım. Hı? Hatta şapkayı da çıkaracağım bak. Al. Rengimi de beyaz yapacağım. Hı. on numara beş yıldız. dört kişiyiz. Aa, başlatın. Ben de başka bir başka bir tane. Bunlar başlamış sanırım.
Şila. <laughs> Bir, bir tane seçemedim. Neyse, bu videodan ya da bir el daha oynayayım da öyle bitireyim videoyu. Bir el daha oynuyoruz. <laughs> Başla. Tak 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 tak. Ne? Görevlere. İlk defa ilk defa şu taraftan başladım. <laughs> Evet, burada bitireyim.